Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Modern Warfare 2'nin Remastered versiyonunu oynuyoruz. Ben daha demin videoyu çekiyordum. Ansızın elektrikler gitti. Şimdi tekrar çekiyorum. Şimdi buradan direkt şey yaptım ben bu, siz söyleyin. Kampı yaptım. Şimdi direkt ilk görevle başlıyoruz abi. Ve orta olmadığı için ortanın bir üstü küçük zor yapıyoruz abi. Bunun adı küçük zor. Veteran hiç gerek yok. Biz küçük zordan devam ederiz. Ve büyük ihtimal bu serinin devamı gelecek çünkü
We are the most powerful military force in the history of man.
bu oyunu oynayacağım yani.
Every fight is our fight.
Öbür oyunları da oynamıştım ama üşendim galiba, bilmiyorum.
Because what happens over here matters over there.
Bunu üşenmiyorum çünkü ilk defa oynayacağım.
We don't get to sit one out.
Öbürlerini bitirip tekrar çekmeye çalışmıştım.
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
Sonra tekrar kendim zaten bitirmiştim, video çekmemiştim. O yüzden bunu da çekeceğim ama. Bunda niyetliyim abi.
We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it.
Bir bölüm olmayacak. En az iki bölüm abi. En az. Ben bu oyunu çok çok küçükken, böyle hatırlamıyorum yaşımı.
And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel.
Çok küçükken babam oynuyordu.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Babam bitirince işte ben oynuyordum falan böyle. Çok eskiden çok az falan hatırlıyorum. Birkaç yerini hani.
This is a time for heroes, a time for legends.
Aklımda kalan birkaç şey var. Altyazı kapanmış, onu açacağım.
History is written by the victors.
Ses birazcık fazla şu an galiba. Onu kısacağım.
Let's get to work.
Ayarlara şu an girilmiyor. Heh, tamam, başladı abi. Güzel. İlk olarak abi şuradan ayarlara gelelim. Altyazıyı ve şunun sesini birazcık kısalım. Aynen. Devam. Ve ilk görevle abi başlıyoruz. Dediğim gibi oyunu çok çok küçükken oynamıştım. O yüzden hatırlamıyorum pek. Devam mı? Ne RPG'si lan? Allah belanı oğlum. Tamam, sıkıntı yok. Kafamıza RPG geldiği halde nasıl ölmedik bilmiyorum. Yani bildiğin kafama daha demin roket yedim. <sighs> Hadi bakalım. Saldırın koçlar. Direkt direkt. Dediğim gibi bu oyunu çok çok küçükken oynamıştım. Artı bu remastered versiyonu olduğu için grafik olarak daha Allah belanı oğlum, kim vuruyor? Ne yapıyorlar ya? Zor açtık da yani. Bu fazla zor yani, anlatabiliyor muyum? Tamam, sıkıntı yok. Hop. Tık. Bak o ölecek. Tamam, denize geldi. Tık. Birazcık daha yukarı. Abi bak biri bana vuruyor ya. Ya.
F-15s online, stand by for relay. Hunter 2-1, this is
Allah belanı vermesin.
F-15s, time on station 15 mics.
Holding at 3 Sierra Northwest. Holding area
Ya bak hala biri bana vuruyor.
2 harms, over.
Target mi? Yukarı vurun beyler, yukarı yukarı. Beyler yukarı yukarı, adeta yukarı vurun.
White 12-story apartment building at grid 252171.
Hop headshot.
Level that building.
Hop.
How copy, over?
Tamam. Devam devam.
Rolling in now. Target acquired.
Oğlum adam siperde değil. Boşa niye sıkıyorsunuz? Adama sıkın lan. Ya bizde tank var. Ne işe yarıyor bu tank? Tamam gidiyoruz. Go go. Hadi hadi. Yürüsene oğlum. Allah onlar çok garip adam olmuş. Abi iyi misin? Allah bu oturmuş. Aa, şu sarı şeyi görmeyeli bayağı oldu ha. O oyun hoşuma gitti bak. Allah belanı, elimdeki ne?
Which building is it, sir? It's that tall one at 1 o'clock.
Oğlum bu birine sıksam var ya yok olur.
Which building? The one at 1 o'clock. Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right? The one on the left. Hey, isn't this danger close for the tower?
Adam galiba bu. Yo. Ne oluyor lan? Oy ya göremedim ya.
All right, we're Oscar Mike.
Neyse sıkıntı yok.
Oh, look, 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 the building's going down. The network's gonna pay big for this one.
Tamam beyler sakin ya. Oğlum var ya ne tararım.
Hunter 2, breaking away.
Copy, Hunter 2.
Tamam beyler sessizce. Aslında sessiz olmaya gerek. Onun oğlum ne oluyor? Ne siz bayağı sessiziz. Alt üstü bina çöktü.
Scan the rooftops for hostiles. Stay frosty.
You see anything? I got nothing, dude.
Hiçbir şey göremiyorum kanka.
This place is dead.
Yo mekan ölmemiş kanka. Direkt cehennem olmuş oğlum.
Hunter 2-1.
Ne olmuş buraya ya?
Cross Street Elizabeth.
Neresi burası acaba?
Proceed with caution.
Bak şimdi gerçek hayatta ben böyle araca sıksam camı kırılmaz tabii ki de.
All right, stay frosty. This is the Wild West. Roger that.
Abi sivilleri öldürmüyoruz. Siviller iyi adamlar.
Watch those alleys. Covering.
Demiştim siviller iyi adam diye. Abi ya. İnanılmaz. Ya nereden başlatacaksın?
Hunter 2, breaking away.
Ya böyle oyun olmaz ya.
Copy, Hunter 2.
Ya daha demin şurada bina çöktü. Ya birinin kafasına gelseydi ben yine mi baştan başlayacaktım? Ne alaka?
Clear to engage unless they fire.
Tamam, sivillere sıkmıyoruz abi. Siviller adamdır. Okey, anladım.
Stay frosty.
You see anything? I got nothing, dude.
Bak yine bak şimdi sekecek mermi sivile gelecek.
This place is dead.
Overlord.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Passing Tunnel Harvey.
Bu kez sola bakalım, daha demin sağa bakmıştık.
Roger that, Hunter 2-1. Proceed with caution.
Oğlum mekan var ya.
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Adeta yani.
Roger that.
Abi seni geçen şey vurdum. Şimdi sıkıntı yok.
Watch those alleys. Covering.
Allah. Oğlum şunlar pek hayırlı durmuyor bak, sana söyleyeyim. Yani hangi insan minigun tutan birinden korkmaz ki yani, anlatabiliyor muyum?
I bet they're scouting us.
Yeah, but that don't mean we can shoot 'em.
Bak yanlışlıkla döndürüyorum bak. Tık. Tık tık. Tamam, sıkıntı yok. Neyi neyi? Ne oluyor, ne oluyor?
This is Sergeant Foley. Prepare to engage. We're taking sniper fire from multiple directions.
Bir şey sıkıyor ama.
We got a ton of contacts front and back.
Aha. Ta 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 ta. Oğlum ne yapıyoruz ya? Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı. Ağaç düşüyor. Tamam ben aldım, ben alıyorum. Hangi, kim o roket atan kim? Oğlum öldün lan sen. Tamam sıkıntı yok, bas bas. Go back. Kaç oğlum kaç. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Kanka ben hangi birine vurayım? Alo oyun oyun. Kanka ben hiçbir şey göremiyorum. İyisin iyisin, sıkıntı yok. Oyunun sesi gitti bir an. Bak hala sıkıyorlar bak. Bizdenmiş. Kafama roket yedim yine ya. Beni al, beni al. Oğlum adeta hop hop dodge dodge mechanics. Oy neyim ben ya? Kaç kaç. Oh. Bir durun, bir soluklanayım. Oh, hadi gidelim. Tamam yukarı kat, yukarı kat. Ta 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 ta. Kolay da. Burada var, burada var. Flash, flash attım, flash attım. Kanka biri bana sıkınca neden? Yat yat. Keşke zor açmasaydım. Oğlum adam önünüzde. İkinci silah ne? Tık headshot, tık headshot. Oğlum bomba geldi, bomba geldi, bomba. Güzel güzel güzel. Arkandayım. Go go. Lan yavaş yavaş.
Keep it together, 2-3. We're on the way. 2-1 out.
Allah Allah. Yok ettim, yok ettim.
1-2-1. We're in the school.
Tamam salak salak konuşuyor bunlar.
Copy that, Hunter 2-1.
Çok iyi.
Gillen, I got movement.
Has kaç kaç. Oy oy oy. Demek ki neymiş? Her zaman reload yapılmazmış. Önden önden ben giderim, sıkıntı yok.
Keep moving! We need to take the heat off of Hunter 2-3.
Şöyle pikleme falan yok mu? Yok. Sıkıntı yok. Kesin bir şey olacak. Oğlum o ne öyle? Abi iyi sen ben. Vurdum. Kayma var mı? Kayma var mı? Yok galiba. He merhabalar ha.
2-1, this is Hunter 2-3. Thanks for the assist.
Dur lan.
We're leaving over.
Roger that. Roger that, 2-3.
Aldınız mı burayı? Almışlar. Almamışlar, almamışlar. Oğlum bunlar ansızın çıkıyor ya.
Classroom.
<sighs> Oğlum bu Call of Duty zor değildi diye hatırlıyorum ben. Niye böyle? Kanka biri clear diyor, biri adama sıkıyor. Nasıl bu?
Cover me!
Ya. Hop.
Hunter 2-1 actual to Overlord.
Hunter 2-1.
Hoş yok, kayma yok, kayma yok.
The school is secure and hostages withdrawing from the area.
Okey.
We're just mopping up now.
Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to the rally point.
Şşş, dikkatli beyler, dikkatli.
EPWs may still be in the area, over.
Roger that, Overlord. Thanks for the tip.
Bu arada dediğimi bilmiyorum.
Squad!
Her bir bölüm bir bölüm olarak gelecek. Yani oyundaki her bir bölüm YouTube'da da bir bölüm olarak gelecek. Birinci bölüm, ikinci bölüm anlamında. Sık sık. Uy, adeta arkaladık. Ops. Bu arada ben mermi sıkıntısı. Oha! Beyler. Beyler oraya değil, oraya değil, oraya bomba var. Şş, yavaş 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 yavaş. Tamam, bu bir kardeşim. Tamam. Öyle silah mı olur ya? Hangi değişik yapmış bunu? Tamam, benim silah okey. Selam beyler.
Use my helicopter. Gentlemen, good work on taking the town.
Geldik geldik.
Private Allen, you'll be taking orders from me from now on. I'll brief you on the chopper. Let's go.
Allah belanı vermesin, ne görev ya adeta. Bitti mi şimdi bu görev? Sanırım bitmedi. Sanmıyorum. <laughs> Bilmem.
Danger close. Tehlike yakın mı oluyor? Anlamadım.
So how do I look?
Like one of the bad guys.
Bunu ne yazık ki izlemek zorundayız abi.
Perfect for your undercover assignment.
Geçilmiyor.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141, best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Evet, hepsini adeta yok ettik abi. Tamam, bu arada bu ilk bölümdü. İkinci bölüm çekeceğim zaten şimdi. Ama direkt ilk görev bittiği için ilk bölümde böyle olmuş oluyor. İkinci bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.